Muğla'nın Bodrum ilçesinde sosyal medyadan haberleşen yüzlerce kişi minik Aylan'ın bulunduğu yerde eylem yapıp denize oyuncak attılar. Minik Aylan için Akyarlar Mahallesi Fenerburnu mevkisinde eylem düzenlendi. Sosyal medyadan haberleşen yüzlerce kişi ellerinde karanfillerle Aylan'ın bulunduğu koya geldi. Kısa bir yürüyüş yapan vatandaşlar daha sonra Aylan'ın bulunduğu noktaya karanfiller koyarak eylem yaptı. Çocuklar ise ellerindeki oyuncakları denize atarak olayı protesto etti. Eylem sonrasında insan zinciri oluşturan vatandaşlar koyun yılda bir kez eğlenceye ve yüzmeye yasaklanmasını istedi.
Oynamasına izin verilmeyen oyuncakları bizzat yine kendi akranları çocuklar, gene çocuk olarak nitelendireceğimiz masum yavrucaklar denize attılar. Bunu anlatmak istediler. Bu bir de şuna bir mesajdır. Yani savaşı bir oyun zanneden, silahı oyuncak zanneden o koca koca büyük insanlara, bu savaşın sorumlularına da bir mesajdır.
Eyleme CHP Bodrum İlçe Başkanı Recai Seymen ve Yönetim Kurulu da katıldı. 2 Eylül günü kaçak yollarla Yunanistan'ın Kos Adası'na geçmek isteyen mültecilerin botları batmış. Batan botta 12 kişi ölmüştü. Kıyıya vuran mültecilerin cesetleri yürekleri dağlamış. 2 yaşındaki Aylan Kürdi'nin sahil kenarına vuran cansız bedeni ise dünya gündemine oturmuştu.